Bu Noel'de Alsace'ı keşfetmeniz için mükemmel rotayı gösteriyorum. Başlangıç noktamız Noel'in başkenti olarak bilinen Strasbourg. Burayı ziyaret ettiğinizde neden bu kadar çok sevildiğini anlayacaksınız. İnanılmaz Noel atmosferi, özenle süslenmiş binalar, göz alıcı sokaklar insanı hayran bırakıyor. Petit France bölgesini gezin. Notre Dame Katedralı'nın muhteşem manzarasını ve etrafındaki Noel pazarını kaçırmayın. Şehrin en yüksek doğal Noel ağacının bulunduğu pazarda ziyaret edin. Strasbourg'un hem gündüzü hem gecesi ayrı güzel. Bir sonraki durak Colmar. Küçük Venedik'te dolaşabilir, gondola binebilirsiniz. Sokaklarında kaybola Noel pazarını keşfedebilirsiniz. Akşam ışıklarını da kaçırmayın. Buradan Eguisheim'a geçiyoruz. Bu küçük kasaba Fransa'nın en güzel köylerinden biri seçilmiş ve Disney'in Güzel ve Çirkin filmine ilham olmuş. Bir sonraki durak Turckheim. Alsace'ın otantik ruhunu hissetmek isteyenler için ideal bir yer. Burada dev advent kalendarı görebilirsiniz. Ribeauvillé yönünde devam ediyoruz. Tarihi dokusu, geleneksel Alsace mimarisiyle rotanın en güzel köylerinden biri. Son durak Riquewihr. Çok iyi korunmuş bir ortaçağ köyü. Akşamlar şehir kapısının üzerindeki ışık gösterisini izleyebilirsiniz. Son olarak sevdiklerinize hediye almak isterseniz bu mağazaya bakabilirsiniz. Yeni yerler ve rotalar için takip etmeyi unutmayın.